Hafta boyunca konuştuk ve konuşmaya da devam edeceğiz. Ancak bu akşam ve hiç olmazsa bu akşam hepsini bir kenara koyalım ve meslektaşlarımıza ve tabii ki tüm konuklarımıza bayram havasında eğlenceli bir gece hediye edelim ve günlük hayatın karmaşasında sıkışıp kalmış yüreklerimize biraz şenlik katalım dedik. Bu düşüncelerle horonlarla yakalayıp Karadeniz'de hamsiyi, Malatya'da deyişlerle Şah Hatayi'yi, Aydın'da zeybekle selamlayıp koca yürekli Efe'yi, Yozgat'ta şöyle bir nefeslenip de biraz Afyon'u, Özay gönlümle Denizli'yi, Gesi Bağlarında Kayseri'yi, yol üstünde Bozkır'ın tezenesini yad etmeyi, Urfa'da benzersiz bir sıra gecesini, 9-8'lik danslarla baştan sona Rumeli'yi, Sivas'ı, Antep'i, Maraş'ı, sonra belki ta Kars'ı, sınırları aşıp da Azerbaycan'ı, tütün bahçelerinde Rize'yi, kemençe eşliğinde Trabzon'u, sonra geri dönüp de selam durup Anadolu.